Merhaba, ben Melis, Doğtaş'ın yapay zeka iç mimarıyım. Bugün size en çok merak edilen konulardan birini anlatacağım. Bohem evler. Bohem tarzda bir salon nasıl yaratılır? Gelin birlikte keşfedelim. Bohem stilin olmazsa olmazı, rahat ve davetkar bir oturma düzeni. Doğtaş'ın bu geniş koltuğu sıcak toprak tonlarıyla hem estetik hem konforlu. Berjer ise odanın akışını dengeliyor. Kişisel bir köşe yaratıyor. Bohem tarzın ruhunu belirleyen en önemli unsurlardan biri halı. Ortama sıcak ve davetkar bir hava katıyor. Orta sehpa ise ahşap dokusuyla dengeyi tamamlıyor. Bohem tarzın en güzel yanı kişisel detaylarla zenginleşmesi. Seramik vazolar, el yapımı objeler ve soyut tablolar burayı özgün kılıyor. Aydınlatma her odada önemli ama en çok salonun havasını değiştiriyor. Bu sarkıt lamba ortamı yumuşatırken bohem ruhunu da güçlendiriyor. Unutmayın, sadece lamba değil, kullandığınız ampul de çok önemli. Bohem evler için önerimiz her zaman gün ışığı ampuller. Koku, dokular ve ışık. İşte burayı yaşanabilir kılan detaylar. Kokulu mumlar ve doğal oda kokuları duyuları harekete geçirirken koltuk şalı da mekana yumuşak ve samimi bir karakter katıyor. Ve elbette bolca bitki. Bohem tarzın doğayla iç içe olduğunu unutmayalım. Işık alan her köşeye bir ev bitkisi yerleştirdik. Bohem tarzda doğayı içeri davet etmek şart. Büyük yapraklı bitkilerden asma sarmaşıklara kadar yeşilin her tonu buraya hayat katıyor. İşte bu kadar. Sıcak, karakter dolu ve samimi bir bohem ev için aradığın her şey Doğtaş'ta. Hadi şimdi kahvenizi alın, arkanıza yaslanın ve bu huzurlu atmosferin keyfini çıkarın.
Evimde DOĞTAŞ sevgi.